Uzun süre dışarıda yaşamak çok değiştirmiş beni. 5 aydır buradayım. Resim yapmasam kriz geçirebilirim. En başta erkekler. Hiçbiri değişmemiş. En akıllı görüneni bile öylesine bencil ki. Hepsi de güçsüzlüklerinin farkında olmayan birer feodal. Hele yaşamdaki bencilliklerini yatakta da sürdürme istekleri yok mu? Çıldırtıyor beni. Çareyi onlar gibi davranmakta buldum. Olmadı diyorum, beceremedin. O ünlü erkekliğin buraya kadar mıydı? Nasıl zavallılaşıyorlar bir bilseniz.
Ya da büsbütün kabalaşıyorlar. Gönülle arkadaşlık etmek galiba iyi gelecek bana.
Benim sizin gibi deneylerim hiç olmadı. Refik vardı fakültede biliyorsunuz.
Geçenlerde bir sergide rastladım. Profesör olmuş. Gözlüklü, göbekli.
Tek duygusal ilişki.
O zamanlar hoş çocuktu.
Hı hı. Biraz da Refik'in tavrı beni Hulki ile evlenmeye itti herhalde. Mutsuz oldum diyemem, sakin, dengeli bir hayat. Sen kızımı görmedin. 13 yaşına girdi. Hulki apansız ölünce...
Sevgilin yok mu?
Yok.
Aman, acıdan başka ne veriyorlar ki insana?
Bir de vazgeçemediğimiz erkeklikleri var ya.
Eksik olsun. Burası basmaya başladı bana.
Ziya'nın barına gidelim. Akşamları çok keyifli oluyor.
Hadi su vermek yok.
Buraya gelmemiştim hiç.
Bu gönül ikimizi de adam edecek. Selam.
Merhaba.
Açılın bakalım. Hatırlı bir misafirimiz var.
Merhaba canım.
Otursanıza.
Ciao. Merhaba.
Hoş geldiniz. Nasılsın?
İyilik ne olsun.
Hanımefendi, oturmayacak mısınız?
Oturmayayım, böyle daha iyi.
Komet'in sergisine gittin mi?
Hadi, yeni dostluklara.
Hı hı. Ben Paris'teyken yolda karşılaştık. Atölyesine kadar götürdü.
Ha. Ya dehşet dehşet çok güzel resimler yapıyor. Millet geliyor oradan resim almaya atölyesine kadar.
Dün gece de geç gittim.
Yahu senin de ruhun köle. Önce kocaya köle, arkasından çocuğa köle. 13 yaşında diyorsun. Telefon ederiz, oyun bozanlık etme.
Hana gidelim diyorum.
Benim eve dönmem lazım.
Hanımefendiyi bırakacak mıyız?
Aynı sayıda benim de şiirim var.
Ne oluyor?
Anlatırım.
Hadi bakalım, hana gidiyoruz.
Ne olur beni yalnız bırakma.
Tamam.
Diyelim ki kocam da ben de ressamız. Türkiye'de kocalar ressamsa sadece resim yapar. Kadınsa ayrıca yemek pişirmek, kocasının çamaşırlarını yıkamak, çocuğuna bakmak zorundadır. Bir daha evlenirsem kesinlikle dışarıda oturmak koşuyla evlenirim. Ya da bir yabancıyla. Haksız mıyım?
Hanımefendi?
Biraz abartmıyor musun Gönülcüğüm?
Yok canım, ne abartması Allah aşkına, bilmiyorum.
Bir soru. Hanımefendi deyince neden gönülle Ayla bakmadılar da sadece Suna baktı?
Boş ver, ilgi çekmeye uğraşıyor.
Bu ışıkta çıkar mı? Obje aydınlıksa çıkar.
Obje sensin! <laughs>
Ayla yavaş iç biraz.
Suna, bir ricam var. Saçlarını açar mısın?
Yani Türkiye'de kadının her şeyden önce kimlik savaşı vermesi gerekiyor. Benimse bu devirde böyle saçmalıklarla uğraşacak vaktim yok.
Suna, saçlarını açar mısın?
Kadını rahat bıraksana be! Sakın yeme. Ergun'un kadın tavlama yöntemi bu.
Saçlarını açsana.
Oldu mu?
Olacak galiba.
Günüm geçti biliyor musun? Aslında o kadar da istiyorum ki.
Ergun Gönül'de mi kaldı dün gece?
Bilmem, olabilir. Niye sordun?
Hiç.
Ah, bak geldiler.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
Selam.
Ne haber canım? Yahu ne kadar iş...
Sözünü gördüm dergide ben.
Ama işte renklerin havası başka oluyor. Gelsene içeri.
Böyle beklemiyordum.
Gelişmiş bir kameranın deklanşöründe parmak olmak yerine vizöründe beyin olmayı yeğliyorum.
Sanki akılla değil de duygularla çekilmiş gibi.
Gün olur, deli bir rüzgarın önüne kapılırım. Gün olur, bir güzel kadının saçlarına. Gün olur, yaralı bir insan ağıtıdır çerçeveye koyduğum. Çığlık çığlığa bir kuş sesidir. Bir sevme biçimidir ya da.
Garip, etkileyici. Anlamaktan çok hissediyor insan.
Yaşamı simgelerle anlatmayı seviyorum. Bazı özel gizleri olsun istiyorum fotoğraflarımın. O fotoğrafların bir kenarında ben de olayım istiyorum. İyi, kötü, çarpık yanlarımla ben.
Kahve koyuyorum size.
Bu fotoğraf
Evet.
satılmadıysa...